Buyur Tuğrul Baba.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Oo maşallah. Çok güzel yapmışsın kızım. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ali pek beğenmedi galiba. Bir şey söylemediğine göre. Herhalde daha iyi kahve yapanları var.
Yo, çok beğendim aslında. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Biri vardı aslında.
Ya.
Halime teyze vardı yetimhanede, hatırlar mısın Tuğrul Baba? Çok iyi kahve yapardı.
Süleyman'dan hiçbir iz yok mu Ali?
Maalesef yok Tuğrul Baba.
Süleyman kim? Oğlunuz mu?
Oğlum sayılır.
Kardeşim.
Evi sarın.
Geldiler. Geldiler. Tuğrul Baba!
Ali!
Tuğrul Baba geldiler.
Korkma kızım.
Kimsenin zarar görmesini istemiyorsan
Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Sevda'yı bırak. Evin etrafı sarıldı.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Hiçbir yere kaçamazsın. Kaçamazsın.
Tuğrul Baba geldiler. Ne yapacağız?
Korkma. Sakin ol. Sakin ol.
Ali. Ali ne yapacağız? Silahları var. Ne yapacağız?
Tamam, sakin ol. Siz yukarı geçin. Ben halledip geleceğim.
Olmaz. Ben çıkıp onları oyalayacağım. Sen Sevda'yı sakla. Sonra da gereken neyse yaparsın.
Tuğrul Baba.
Olmaz dedim oğlum. Olmaz.
Ali.
Hadi gel.
Ali ne yapacağız?
Buradan yukarı. Gir. Sevda. Bak ne olursa olsun. Ne duyarsan duy buradan çıkmayacaksın, tamam mı?
Gitme Ali. Hem yaralısın zaten. Baş edemezsin onlarla. Öldürürler seni.
Korkma. Söz veriyorum döneceğim. Söz.
Sana bir şey olursa kendimi asla affetmem. Ne olur dikkat et.
Hadi.